Mantar gördüğünüze emin misiniz?
Evet.
Nerede?
Aa, bu akıllı Kubilay da dokundu.
Hı.
Burada bir yerde.
Bakalım bulabilecek misiniz?
Allah sürükledim.
Aa şurada.
Bence. Evet.
Ondan
Bak.
Zehirli olabilir. Dikkat, elinizi vurmayın ama.
Baba.
Hı.
Aha. 2, 4 tane.
Bakabilir miyim?
2 tane.
Oo, büyükmüş ha.
Hı hı. Şapkalı değil mi bu?
Evet, şapkalı mantar ama bunlar zehirli olabilir.
Aynen.
Bilemiyoruz yani. Bunların çünkü zehirli olup
Aa şurada da var bir tane.
Aa baba.
3 tane var.
Şurada da var. Üç burada vardır o.
Aa,
Evet.
Aa bak burada bir ezilmiş.
Hani?
Bak. Aa dört bir tane.
Kesin şey.
Aa, biz bastık ona muhtemelen yukarı çıkarken.
Yeni mi bastık?
Evet, yani yukarı çıkarken.
Görüyorsunuz değil mi?
Ezilmiş.
4 tane varmış.
Aynı bak o. Hı hı.
Aynı yerde.
Sporların bulunduğu yer aynı kuzu göbeği gibi duruyor. Ama şapkalı, zehirli.
Evet. Zehirli olmadığını bilsem.
Muhtemelen zehirli olması olası yüksek.
Burada koyun kesmişler.
Riske girmeye gerek var mı ki?
Hayır. Doktora götürek 2 dakika. Beleş mantar mantar.
Yani
Mantarın tanesi ne kadar olmuş baba?
<laughs>
Unuttun.
komaya gireriz.
Değil mi?
Allah mı nedir?
Hayır.
Eldiven de kalk.
Ne yapacaksınız peki?
Para.
Kubilay soruyorum, sen ne yapacaksın?
Satacağız.
Yok yani iki dakikada komaya girersin.
100 milyon alırız. <laughs>
Yani o kadar kısa süreli de hastaneye.
Zehirli mantar satarız.
Zehirli mantardır ya. Siz bunu yoksa birini mi zehirleyeceksiniz ya?
Hayır.
Yok.
Parazit değil. Kubilay dokundu, hiçbir şey olmadı.
Yok. Parazit değil bu ya.
Bu şapkalı ha.
Bu şapkalı mantar.
Parazit değil.
Dağlı alanda.
Parazit olsa elim şu.
Hı hı. Şapkalı mantar bunlar çünkü. Bak şimdi.
Bunun şurasını koparmış.
Bak. Şunu şöyle yapayım ayağımla. Ters çevirdim. Bak görüyorsunuz değil mi?
Oo.
Oo.
Evet.
Sanki böyle paralar sıkıştırmış.
Eldivenle alıp koy.
Şapkalı mantar. Doğada kendiliğine yetişiyor.
Eldivenle tutup poşete koyup gidip satsak.
Hı hı. Tamam peki. Başka bir şeyler daha arayalım. Ne bulacağız bakalım. Bu ortamda her şey bulunabilir bence.
Hı hı.
Şu demirleri öten makinelerden olsa.
Bence de.
Ne? Altın bulacaksın?
Belki altın telefon falan define de bulabilir.
Hadi ya. <laughs>